Evet, kaydımız başladı.
Merhabalar.
Şimdi hangi ürünü kullandınız? Daha öncesi nasıldı? Onu bir söyleyelim. Ürünü de elimize alalım bu arada. İsteyelim Ferhat Bey'den.
Ferhat Bey, ürünü alabilir miyiz?
Ferhat Bey, Painless bandımızı alabilir miyiz? Ha. Bu ürünü kullanmadan önce nasıldı? Kaç aylık bebek bu arada?
3 aylık.
Evet.
Çok kusuyordu. 3-3,5 ayda çok kusuyor, çok emiyordu. Ve inanılmaz böyle fışkırtarak kusuyordu yani.
Yani geçen hafta böyleydi bu.
Evet, çok emiyordu, çok kusuyordu ve uykuları da çok düzensizdi. Gündüz uykuları özellikle. Hiçbir iş yapamıyordum.
Ürün ne zamandır kullanıyoruz?
şimdi 4 gündür falan kullanıyorum. Hiç 4 gündür hiçbir kere bile kusmadı.
Nereye taktık? Pilot bölge mi bir tek?
Pilot bölgeye taktım. Diğer vitaminleri de kullandım. B12, omega 3. B12'den 2 tane taktım. Omega 3 ve Dekaminden taktım.
Şu anda nasıl bebek?
Melatonini de akşamları taktım.
Evet.
Ertesi gün de sabah 8 saat uykudan sonra çıkarttım. Gece uykularım, benim de uykularım emzirme arasında çok düzeldi. Çünkü emzirdikten sonra uyuyamıyordum birkaç saat.
Evet. Bebek nasıl şu anda, kusması falan?
Hiç kusması yok. Hiç şu anda emzirip geldim, hiç kusuyor mu?
Vallahi süper.
Kusmuyor.
Evet.
Önü öyle alışmışım takmaya. Aslında çıkarsam iyi olur.
<laughs> Artık kusmuyor.
4-5 saatte bir emziriyorum.
Daha önce daha sıktı ve doymuyordu.
Doymuyordu. Uykuları da düzensizdi.
Şu anda da uyuyor diyorsun.
2 saatte 1,5 saat uyuyor. Kusmuyor da. Uykuları da düzeldi.
Oo, muhteşem vallahi.
Ben de daha iyiyim. Yani gündüz daha perişan geziyordum. Şu anda sabah çok daha dinç kalkıyorum.
Yani. Çünkü bebek uyutmuyordu.
Evet. İşte hayır, Bebek uyutuyordu.
Ondan dolayı.
Bebek gece uykusu güzeldi. Ben uykum bölününce bir daha uyuyamıyordum. Benim uykularım düzeldi yani. Emzirdikten sonra hemen uykuya dalamıyordum. Bölünüyordu uykularım. Şimdi uykularım bölünmüyor şu anda.
Muhteşem. Çok teşekkür ediyoruz. Kullanmaya devam.
Evet.